Kupat efendi bakalım şimdi ne yapacaksın acaba? Çok merak ediyoruz. Dur. Dur bakalım. Hayda Allah. Bismillah. Allah. Of. Of gerçekten de acıyormuş ya. Bir de buradan çıkayım. Allah. Başım. Başım Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Bir de bir de tokat. Bir de buradan tokat. Of. Bir de buradan böyle. Of of. Allah'ım. Allah'ım. Allah'ım çok acıttım kendimi ya. Ama ne yapayım? Sen istedin. Biraz saçımı... Ah, seni seni mahvedeceğim kupat. Al biraz da buraya vurayım. Al oh, biraz da buraya. Biraz da buraya. Bir saniye gözüme çakayım gözüme. Şu yumrumla şöyle. Allah! Allah'ım! Allah'ım! Allah'ım Allah'ım. gözüm gözüm. Ay kuşlar nereden çıkıyor ya? Gözüm. Ne saçmalıyorsun lan? Açsana kapıyı. Aa, sen mi geldin Kubat'ım Kubat'ım? Lan ben geldim tabii. Kim gelecek geri zekalı? Her geldiğimde sen mi geldin Kubat'ım? Kim? Hoş geldin kocacığım. Ha? Ne oldu lan sana? Ha, mühem bir şey değil canım. Latin bir çocukla biraz önce kapıştık yani biraz. Ne Latin çocuğu? Ne kapışması? Bu ne halin ya? Ay, önemli bir şey değil ya. Böyle olacağı bir latin... La gibi bir şeydi işte. Ne İspanyolu, ne olalası lan? Ay turisti galiba, yazık oldu tabii. Ya ne turisti, ne yazı, ne diyor saçma sapan konuşma. Anlat bakayım ne oldu? Ay şimdi elin gevuruyla benim aramda tabii ki bir şey geçmedi Kubat'ım. Ben sakince camları siliyordum böyle ev Anam, bir de baktım Adamın teki benim fotoğrafımı çekiyor. Kim fotoğrafını çekiyor? Sen de buna müsaade mi ettin yoksa? Hem de saniyede sekiz kareymiş. Saniyede sekiz kare mi? He. Nasıl müsaade ediyorsun? Ne hale böyle bir şey? Ay Kubat'ım delirdin mi herhalde? Müsaade etmedim. Hops, adios. Ne yapıyorsun amigos dedim. Adios amigos mu dedin? He, o da bana muchos gracias dedi. Ha ben de dayanamadım tabii. Daldım böyle lavuğa yani. Allah ne verdiyse yani. Pataküte dövdüm işte. <laughs> Manyak mı sen? Delirdin mi lan sen? Sen evde ne içiyorsun? <laughs> mi içiyor, kezap mı içiyor? İyice manyaklaştın. Bu ne biçim anekdottan böyle anekdot mu olur? Geri zekalı uydurup uydurup ya Allah. <laughs> Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Beğenmediysen hikayemi anlatmam başımdan geçenleri ben de sana. Merak et öyle çatla. Anlat, anlat bakayım ya. Yok merak ediyorum. Anlat bakayım ne oldu başka? Sonra da gördüğün gibi işte ağzımı burnumu patlat. Ne? Yani ayıptır söylemesi. Çok kötü fena dövdü beni ama hayatımda böyle dayak yediğimi hatırlamıyorum. O la la. Ah. Olala. Benden başka bir erkeğe seni dövmesine müsaade ettin yani. Ay, hayır, kubatım yani. Adam kickbox biliyormuş yani. Kekboks mu? Ya bir de dövdükten sonra oturup muhabbet mi adamla? Yok içtik gitti sonra O <laughs> oh lalla. <İçtiniz. gülüyor> <laughs> Ay ne var kubatım? Kıskandın mı ya olsa sen beni? Ne kıskancam lan? Gözüme talaş kaçtı. Talaş içindeyim şu anda. Ha. O zaman. Oy oh Ah. Olalar. <laughs> hayır yok, bu gece hayır halim <laughs> yok.